Rusya'da erkeklerin sebepsiz yere öldüğünü ve bunun savaşlarla hiçbir ilgisi olmadığını biliyor muydunuz? K G B'nin gerçekten sona erdiğini mi düşünüyorsunuz? Ya Rus mafyası? Sadece filmlerde mi var? Gizemi toprakları kadar büyük olan ülkeye, Rusya'ya hoş geldiniz. Her ülkenin iyi yanları olduğu gibi kötü yanları da var. Bu videoda ise Rusya'nın kimsenin göstermek istemediği yüzünü tanıyacaksınız. Ahlaki çöküş, gizli entrikalar ve cevaplardan çok soru doğuran ölümlerin yaşandığı bir ülke. Gerçekte neler olduğunu öğrenmek ister misiniz? Öyleyse sonuna kadar mutlaka izleyin. Başka ülkelerin de karanlık yönlerini merak ediyorsanız yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Dünyanın en geniş topraklarına sahip Rusya, göz kamaştırıcı bir ülkedir. on yedi milyon kilometre kareyi aşan yüz ölçümüyle kıtaları birleştirir. Kültürleri harmanlar ve yüzyılları kapsayan bir tarihe sahiptir. Avrupa'nın bir bölümünü ve Asya'nın neredeyse yarısını kaplayan, Doğu ile Batı arasında köprü oluşturan devasa bir ülkedir. Bu ülke o kadar büyüktür ki on bir farklı zaman dilimini içine alır. Düşünsenize, Alaska yakınlarındaki Sibirya'nın buzlu topraklarında güneş batarken batıdaki Kaliningrad'da doğmaktadır. Bu coğrafi genişlik, batıdaki verimli ovalardan ve gür ormanlardan kuzeydeki donmuş tundralara uzanan çeşitli manzaralar sunar. Güneyde Kafkas Dağları yükselirken Lena, Volga ve Amur nehirleri bölgeyi güçlü ve kararlı bir şekilde aşar. İklimi de uç noktaların gelgitlerini andırır. Rusya, kısa süren yazlarla ülkeyi beyaza bürüyen sert kışlar arasında gidip gelir. Eksi kırk dereceyi hayal edebiliyor musunuz? Bu herkesin kaldırabileceği bir şey değildir. Rusya'nın coğrafyasını etkileyici bulduysanız tarihini öğrenince daha da şaşıracaksınız. Bu uçsuz bucaksız topraklarda bir zamanlar güçlü çarlar tarafından yönetilmiş, dünyayı sarsan bir devrim yaşamış, İkinci Dünya Savaşı'ndan sağ çıkmış ve yakın geçmişte Sovyetler Birliği'nin merkezi olmuştur. Bugün en azından kağıt üzerinde demokratik bir cumhuriyettir ancak gerçeğin böyle olmadığını biliyoruz değil mi? Rusların çoğu ülkenin Avrupa kısmında, özellikle Moskova ve Sankt Petersburg gibi şehirlerde yaşar. Bu arada Sibirya ve diğer uzak bölgeler adeta başka bir dünya gibidir. Issız ve donmuş ama doğal kaynaklarla dolu. İşte bu noktada altyapı önem kazanır. Boru hatları, demir yolları ve karayolları ülkeyi baştan başa geçerek her şeyi birbirine bağlar ve Rusya'nın Avrupa ile Asya arasında kilit bir oyuncu olmasını sağlar. Rusya'yı gerçekten eşsiz kılan şey ise kültürüdür. Tolstoy gibi yazarlardan Tchaikovsky gibi bestecilere ve dünyayı büyüleyen balesine kadar Rusya dünyaya en büyük dahilerden bazılarını kazandırmıştır. Ne var ki tüm bu göz alıcı demokrasi görüntüsünün ardında şimdi keşfedeceğimiz çok daha karanlık hikayeler gizlidir. Modern Rusya'nın adeta simgesi haline gelen bir özellikle başlıyoruz. Sistemi sorgulamaya cesaret eden herkese yönelik sıkı kontrol.
Çoğu kişinin tarih olduğunu düşündüğü K G B aslında sadece isim değiştirdi. Bugün F S B olarak anılıyor. Ancak amacı aynı: izlemek, susturmak ve sindirmek. Bu kontrolün boyutu gerçekten ürpertici. Yolsuzlukları ya da Çeçenistan'daki çatışmaları araştırmaya cesaret eden gazeteciler genellikle ortadan kayboluyor ya da ölüyor. Anna Politkovskaya vakası görmezden gelinemeyecek bir örnek. iki bin altıda hükümetin suistimallerini açığa çıkardıktan sonra öldürüldü. Hikayesi bir direniş sembolüne dönüştü. Ama aynı zamanda sisteme meydan okumanın ne kadar ağır sonuçlar doğurduğunu da gösterdi. Baskılar sadece basınla sınırlı değildi. Siyasi liderler ve aktivistler de pek hayırlı sonlarla karşılaşmıyor. Pencereden düşme ya da gizemli zehirlenme gibi kazalar o kadar sık yaşanıyor ki adeta tekrarlanan bir senaryo gibi. Londra'da sürgünde olan eleştirmen Nikolay Glushkov boğularak öldürülmüş halde bulundu. Ukrayna'daki savaşı eleştiren iş adamı Pavel Antov bir otelin penceresinden düştü. Son vaka belki de en çarpıcı olan Yevgeni Prigozhin'ki. Kremlin'e karşı çıktıktan sonra bindiği uçak belirsiz şartlar altında düştü. Liste uzayıp gidiyor ama konu hep aynı. Hükümete yönelik her eleştiri trajik ve açıklanamaz bir ölümle sonuçlanabiliyor. İfade özgürlüğünün olmadığı yerde sansür kaçınılmazdır. Rusya'da bilginin kontrolü ürkütücü bir gerçek. Televizyon kanallarının neredeyse tamamı hükümetin denetiminde ve yalnızca Kremlin'in çıkarlarına hizmet eden yayınlar yapılıyor. Tartışmalı konular ekranlardan sihirli bir şekilde kayboluyor. Sosyal medyanın bir kaçış yolu olabileceğini düşündüyseniz durum o kadar basit değil. Son yıllarda web sitelerini engellemek, çevrim içi faaliyetleri izlemek ve hatta aşırılık yanlısı içerik paylaştıkları gerekçesiyle insanları tutuklamak için yasalar çıkarıldı. Daha özgür bir platform olarak bilinen Telegram bile devletin baskısını hissetti. Kullanıcı verilerini vermeyi reddettiğinde yasaklandı ve ancak yoğun baskılar sonucu geri dönmeyi başardı. Siyasi baskıdan söz ederken Alexei Navalny'yi anmamak imkansız. Rus muhalefetinin en tanınmış isimlerinden biri. Ancak hikayesi gerçek bir kabus. Navalny dünyayı şoke eden bir zehirlenme olayından kurtuldu. Fakat ülkesine döndüğünde tutuklandı. İnsanlık dışı koşullardaki bir hapishaneye gönderildi ve beklendiği üzere şüpheli şartlar altında yaşamını yitirdi. Yalnız da değil. Birçok aktivist keyfi tutuklamalarla, sabote edilen seçim kampanyalarıyla ve gerçek bir muhalefet yürütmeyi neredeyse imkansız kılan amansız bir kuşatmayla karşı karşıya. Sözde ulusal güvenlik yasaları öylesine geniş kapsamlı ki her türlü eleştiri devlete karşı tehdit olarak nitelendirilebiliyor. Kültür alanında da durum farklı değil. Tiyatro gösterileri, sanat sergileri ve hatta hassas konulara değinen kitaplar dahi sansürleniyor. Peki ya internet? Dijital bekçi köpeği rolündeki Roskomnadzor, internette neye erişilip erişilemeyeceğine karar veriyor. Teknoloji şirketlerini kullanıcı verilerini teslim etmeye zorlayarak sanal ortamın bile kontrol altında tutulduğunu açıkça gösteriyor.
Rusya resmi olarak evrensel bir sağlık sistemiyle övünse de gerçekte hizmet kalitesi büyük şehirler ve ücra bölgeler arasında ciddi farklılık gösteriyor. Moskova'da bulunuyorsanız iyi donanımlı hastanelere erişebilirsiniz ancak Sibirya kırsalında yaşayanlar uzman doktor, ilaç ve hatta temel altyapı eksiğiyle boğuşmak zorunda kalabilir. Eğitimde de durum benzer. Tanınmış üniversiteler ve saygın teknik okullar mevcut. Fakat devlet okullarının çoğu yatırım eksikliği, nitelikli öğretmen yetersizliği ve modernizasyon ihtiyaçlarıyla mücadele ediyor. Buna halkı daha az sorgulayıcı kılmayı amaçlayan ideolojik yaklaşım eklendiğinde karşımıza eleştirel düşünmeye ya da yenilikçi çözümler geliştirmeye pek az teşvik edilen bir gençlik çıkıyor. Rusya'da nüfusun çoğunluğunu kadınlar oluştursa da ataerkil kültür hala birçok alanda egemen. Bu durum ülkede yaygın bir sorun olan aile içi şiddet konusunda da acı bir şekilde yansıyor. Sorunun ciddiyetini anlamak için Moskova'daki Ulusal Şiddeti Önleme Merkezi'nin bir araştırması her üç kadından birinin evde fiziksel veya psikolojik şiddete maruz kaldığını ortaya koyuyor. En rahatsız edici olanı ise on bin Rus kadınıyla yapılan bir ankette kadınların neredeyse yüzde kırkı bir kocanın karısına karşı fiziksel güç kullanma hakkı olduğuna inanıyor. Asıl endişe verici olansa Rus yasalarının bu konuya yaklaşımı. iki bin on yediden bu yana ciddi iz bırakmayan bir eşe veya aile üyesine yönelik saldırı artık suç sayılmıyor. Sadece para cezasıyla cezalandırılabilen idari bir ihlal olarak görülüyor. Fiziksel şiddetin yanı sıra toplumsal cinsiyet önyargıları ücret eşitsizliğinde, üst düzey pozisyonlara erişim zorluğunda ve kadınların ev işleriyle ilgilenmesi, erkeklerin ise aileyi geçindirmesi beklentisinde kendini gösteriyor. Cinsel istismar dahil olmak üzere şiddeti bildirmeye çalışanlar genellikle polisin ilgisizliği, toplumsal yargılama ve geçim kaynaklarını kaybetme tehdidiyle karşılaşıyor. Çünkü birçok ailede hala erkek reis kabul ediliyor. Aile içi şiddet konusundan bahsetmişken bu sorunun ardındaki en büyük tetikleyicilerden biri olan alkolü göz ardı edemeyiz. Rusya'da içki tıpkı matruşka bebekleri gibi sembolik bir unsur olarak yüzyıllardır kültürün ayrılmaz bir parçası olmuştur. Bu alışkanlığın ne kadar derinlere kök saldığını anlamak için bin dokuz yüz seksenlerde Mikhail Gorbaçov hükümetinin ülkenin verimliliğini artırmak amacıyla alkol tüketimini sınırlandırma girişimini hatırlayın. Sonuç ne oldu? Yeraltı içki piyasası patladı ve birçok insan alkollü içecekler yerine parfüm ve böcek ilacı gibi akıl almaz ürünler tüketmeye başladı. Bu elbette durumu daha da kötüleştirdi. İnanması güç ama ilginç bir gerçek. iki bin on bir yılına kadar bira Rusya'da resmen alkollü içecek olarak bile kabul edilmiyordu. Alkolsüz içecek kategorisinde değerlendiriliyor ve yaş sınırlaması olmadan serbestçe satılabiliyordu. Gerçek bir alkollü içki sayılabilmesi için ulusal simge olan vodka gibi daha yüksek alkol oranına sahip olması gerekiyordu. Gel gelelim alkolle olan bu tarihsel bağın ağır bir bedeli vardı.
The Lancet'te yayımlanan bir araştırma, Rus erkeklerinin yaklaşık yüzde yirmi beşinin elli yaşından önce hastalık ya da kaza gibi alkolle ilişkili nedenlerden hayatını kaybettiğini ortaya koydu. Tek sorun alkol değil. Rusların sağlığı üzerinde derin izler bırakan bir diğer zararlı alışkanlık da tütün kullanımı. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre Rusya, sigaraya bağlı ölümlerin yarısından sorumlu olan dört ülkeden biri. Sigara kullanımı özellikle erkekler arasında yaygın. Kadınların yüzde yirmi üçüne kıyasla erkeklerin yüzde altmışı sigara içiyor. Çoğu kişi sigaraya erken yaşta başlıyor ve bu da kalp damar hastalıkları, solunum yolları rahatsızlıkları ve çeşitli kanser türlerine yakalanma riskini artırıyor. Sosyal sorunları bir kenara bırakıp Rusya'nın en tehlikeli ve karanlık yüzlerinden biri olan yeraltı suç dünyasına bakalım. Filmlerde sıkça işlenen o Rus mafyası imajı hiç de abartı değil. Bratva olarak bilinen yapı gerçek ve gerçekler kurgulardan bile daha çarpıcı olabiliyor. Kökleri Rus İmparatorluğu dönemine kadar uzansa da Sovyet döneminde güçlenmiş ve bin dokuz yüz doksanlarda Sovyetler Birliği'nin çöküşünü izleyen kaostan yararlanarak dünya çapında yayılmıştır. F B I'ın onu bir suç süper gücü olarak nitelendirmesine şaşmamak gerek. Nedeni basit. Uyuşturucu ve silah kaçakçılığından kara para aklamaya ve herhangi bir bankacının uykusunu kaçıracak kadar karmaşık mali planlara kadar her türlü işe bulaşıyorlar. Rus mafyasının en dikkat çekici yönlerinden biri işleyiş biçimi. Diğer suç örgütlerinden farklı olarak Bratva'nın kendine özgü bir tarzı, katı bir hiyerarşisi ve kendine has davranış kuralları var. Kanun hırsızları bu örgütün efsanevi liderleridir. Suç dünyasında bir dizi yarı dinsel kurala uydukları için saygı gören kişilerdir. Filmlerden gördüğünüz o anlamlı dövmeler de gerçek. Her dövme bir hikaye anlatır. Kişinin mafya içindeki konumunu veya işlediği suçları gösterir. Sovyetler Birliği'nin çöküşünü izleyen ekonomik ve siyasi kargaşayla birlikte Rus mafyası yasal işlere sızdı. Politikacıları etkiledi ve hatta finans sektörünü yönlendirdi. Sadece Rusya topraklarıyla sınırlı kalmadılar. Bratva bugün Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve hatta Latin Amerika dahil dünyanın dört bir yanında faaliyet gösteriyor ve suç konusundaki uzmanlığını yeni pazarlara taşıyor. En yaygın faaliyet alanları arasında uyuşturucu kaçakçılığı, kaçakçılık, kara para aklama ve haraç yer alıyor. Son yıllarda siber suçlarda da uzmanlaştılar. Evet, Rus mafyası dijital dünyada gerçek bir güç merkezi. Operasyonları o kadar karmaşık ki yetkililer çoğu zaman zararı ancak iş işten geçtikten sonra fark edebiliyor. Rus mafyasının çok iyi başardığı bir şey varsa o da gizemli bir hava yaratmaktır. Liderler nadiren kamuoyu önüne çıkar, perde arkasında hareket etmeyi ve dikkat çekmemeyi tercih ederler. Yine de isimleri özellikle onların yolunu kesmeye cesaret edenler için büyük bir tehdit oluşturur. Bu suç ağıyla mücadele etmeye yönelik küresel çabalara rağmen Bratva hem uyum sağlama yeteneği hem de gücüyle varlığını sürdürüyor. İster yeraltı dünyasını kontrol etsinler, ister finansal çevreleri etki altına alsınlar. Suç dünyasında gelenek ve modernliğin nasıl iç içe geçebileceğini kanıtlıyorlar.
Toplumun neredeyse her katmanında görülen yolsuzluktan bahsetmeden Rusya'nın karanlık yönleri hakkında konuşmak imkansız. Trafikte sizi durduran polise rüşvet vermekten, hükümetin ve büyük şirketlerin üst düzeylerindeki milyonlarca dolarlık dolandırıcılıklara kadar yolsuzluk adeta sistemin D N A'sına işlemiş durumda. Rusya'nın küresel yolsuzluk sıralamasında pek de iyi bir konumda olmamasına şaşırmamak gerek. Bunun etkisi nedir? Temel altyapı, sağlık ve eğitim projeleri çoğu zaman hedeflerine ulaşamadan kaynaklarını kaybediyor. Bunun halk üzerindeki sonuçları çok açık. Temel malzemelerden yoksun hastaneler, yetersiz finanse edilen okullar ve hiçbir şeyin gerçekten düzelmediği duygusu. Üstelik siyasi baskılar bu usulsüzlüklerin bildirilmesini neredeyse imkansız hale getiriyor. Yolsuzluk planlarını ifşa etmeye çalışan herkes yabancı ajan olarak damgalanma ya da ciddi soruşturmalara maruz kalma riskiyle karşı karşıya kalıyor. Bu da çoğu kişi için sessizliğin tek seçenek olduğu bir ortam yaratıyor. Dışarıdan bakanlar için Rusya büyük, kültürel ve bilimsel başarıların ülkesi gibi görülebilir. Ve elbette bu doğru, ancak aynı zamanda birçok sesin susturulduğu, şeffaflığın her zaman ulaşılmaz görüldüğü ve yolsuzluğun ağırlığının gerçek ilerleme potansiyelini engellediği bir yer. Rusya sadece büyük politik ve ekonomik meseleleriyle değil, aynı zamanda insan kaçakçılığı ve modern kölelik gibi ciddi insan hakları ihlalleriyle de anılıyor. Ülke, özellikle Orta Asya, Afrika ve Uzak Doğu'dan gelen göçmen işçilerin sömürüldüğü bir merkez haline gelmiş durumda. İnşaat, tarım, madencilik ve ev hizmetleri gibi sektörlerde çalışan yüz binlerce göçmen, çoğu zaman vaat edilen işlerden çok daha kötü koşullarda, düşük veya hiç ödeme almadan çalıştırılıyor. Rusya'ya çalışmak için gelen göçmenlerin çoğu Tacikistan, Özbekistan, Kırgızistan ve Vietnam gibi ülkelerden geliyor. Ancak Rusya'daki yasal statüleri son derece kırılgan. Bir göçmen resmi belgeleri olmadan çalışmak zorunda kalıyor ve bu durum işverenlerin onları modern köleler gibi kullanmasına yol açıyor. Örneğin işçilerin pasaportlarına el konulması, maaşlarının ödenmemesi ve şikayet ettiklerinde sınır dışı edilmekle tehdit edilmeleri yaygın bir durum. Bu tür insan sömürüsü sadece iş dünyasında değil, fuhuş ticareti gibi daha tehlikeli alanlarda da kendini gösteriyor. Kadınlar ve genç kızlar, sahte iş ilanları ve evlilik vaatleriyle Rusya'ya getiriliyor ve burada fuhuşa zorlanıyor. Çoğu zaman borçlandırma yoluyla rehin tutuluyorlar ve kaçmaya çalışanlar acımasızca cezalandırılıyor. Çeşitli insan hakları örgütleri Rusya'nın insan kaçakçılığı konusunda yeterince önlem almadığını ve hatta bazı polis memurlarının bu suç şebekeleriyle işbirliği yaptığını öne sürüyor. Ayrıca modern kölelik sadece göçmen işçileri etkilemiyor. Rusya'nın kırsal bölgelerinde yaşayan yoksul insanlar da borçlandırma, tehdit ve şiddet yoluyla sömürülüyor. Organize suç grupları gençleri ve işsizleri hedef alarak onları zorla çalıştırıyor. Ülkenin ekonomik dengesizliği ve zayıf işçi hakları koruma mekanizmaları bu tür modern kölelik vakalarının artmasına neden oluyor.
Rusya'da fuhuş resmi olarak yasak ama herkes var olduğunu biliyor. Hatta öyle bir sektör ki büyük şehirlerin gece hayatının ayrılmaz bir parçası haline gelmiş durumda. Ama bu işin arkasında ne var? Neden Rusya dünyanın en büyük fuhuş pazarlarından biri? İşte şok edici gerçekler. Büyük şehirlerde lüks içinde yaşayan bir avuç insan var ama milyonlarca kişi yoksullukla mücadele ediyor. Çoğu insan için iyi bir iş bulmak imkansız. Genç kadınlar taşradan büyük şehirlere hayallerle geliyor ama gerçeğin sert yüzüyle karşılaşıyorlar. İş ilanları sahte çıkıyor. Vaat edilen maaşlar ödenmiyor. Seçenekler azalıyor. Sonuç, birçoğu çaresizlik içinde fuhuş batağına sürükleniyor. Ama sadece ekonomik sebepler mi? Kesinlikle hayır. İnsan kaçakçılığı ve mafyanın kontrolü bu işin tam merkezinde. Rus mafyası sadece uyuşturucu ve silah kaçakçılığında değil, kadın ticaretinde de söz sahibi. Yoksul kadınlar model ajansları, garsonluk ya da dansçılık vaatleriyle kandırılıyor ve pasaportlarına el konularak fuhuşa zorlanıyor. Bu kadınlar kaçamıyor. Çünkü kaçtıkları anda ya ölümle tehdit ediliyorlar ya da polis tarafından yakalanıp izinsiz çalışma bahanesiyle sınır dışı ediliyorlar. Peki ya polis? Rus polisinin bu sektörle savaş açtığını mı sanıyorsunuz? Gerçek şu ki birçok polis birimi rüşvetle susturuluyor. Hatta bazıları bu işten doğrudan kazanç sağlıyor. Bazı genel evlerin ve eskort ajanslarının neden yıllardır kapatılmadığını merak ediyorsanız cevabı burada. Rusya'da yasalar var ama uygulanmıyor. Güçlü olanın kazandığı, zayıf olanın ezildiği bir düzen var. Fuhuşun yaygın olmasının bir diğer nedeni de Rus toplumunun kadınlara bakış açısı. Kadınlar ekonomik olarak bağımsız olmakta zorlanıyor ve toplumda hala geleneksel roller sıkıştırılıyor. Zengin bir koca bul mantığı genç kadınları büyük şehirlere itiyor. Ama ne oluyor? Büyük umutlarla gelen birçok kadın parası bitince tek çıkış yolunun bu olduğunu düşünüyor. Ve bir diğer faktör, Rusya'nın alkol kültürü ve gece hayatı. Rusya dünyanın en ağır içki tüketen ülkelerinden biri. İçki ne kadar fazla tüketilirse kontrol de o kadar kayboluyor. Özellikle büyük şehirlerde gece kulüpleri, striptiz barları ve eskort servisleri alenen işletiliyor. Hatta bazıları devlete bağlı kişiler tarafından korunuyor. Sonuç olarak Rusya'da fuhuşun bu kadar yaygın olmasının nedeni tek bir faktör değil. Yoksulluk, mafya, devletin sessizliği, kadınlara bakış açısı ve alkol kültürü hepsi birbirine bağlı. Ve sistem bunu değiştirmek için hiçbir şey yapmıyor. Çünkü bu sektörden çok para kazanılıyor. Rusya'da seçim mi? Kağıt üzerinde var ama gerçekte tam bir tiyatro. Oy sandıkları, seçim kampanyaları, aday tartışmaları. Hepsi Batı'ya biz demokratik bir ülkeyiz demek için sahnelenmiş bir gösteriden ibaret. Ama işin iç yüzüne bakınca seçmenlerin gerçekten bir seçeneği olup olmadığını sorgulamak gerekiyor. Öncelikle muhalif aday olmak istiyorsanız karşınıza aşılması imkansız engeller çıkıyor. Önce devletin belirlediği aday kayıt sisteminden geçmeniz gerekiyor. Sonra her an evrak eksikliği gibi bahanelerle diskalifiye edilebilirsiniz.
Peki ya bir şekilde yarışa katılırsanız? İşte o zaman devlet destekli medya size karşı bir karalama kampanyası başlatıyor. Eğer hala halkın ilgisini çekiyorsanız işler daha da tehlikeli bir hal alıyor. Zehirlenmek mi dersiniz, pencereden düşmek mi? Yoksa aniden vergi kaçakçılığıyla suçlanıp hapse atılmak mı? Seçim günü geldiğinde ise Kremlin'in sahneye koyduğu son perde oynanıyor. Oy sandıkları güvenlik kameraları önünde açılıyor ve oylar mucizevi şekilde Putin lehine çıkıyor. Halkın iradesi sandığa yansıyor mu? Kimse bilmiyor. Ama sonuçlar her zaman aynı. Putin kazanıyor. Halk protesto etmek için sokağa çıkmak istese bile gösterilere anında polis müdahale ediyor. İnsanlar gözaltına alınıyor. Sonuç olarak Rusya'da seçimler sadece bir formaliteden ibaret. Kazanan oylar sayılmadan önce belli oluyor. Putin ise Rusya'nın başına geldiğinden beri ülkeyi daha çok otoriter bir ülke haline getirdi. iki bin yılında başa geçtiğinden beri tam yirmi dört yıldır iktidarda ve gitmeye de hiç niyeti yok. Peki nasıl oldu da bir adam koca bir ülkeyi bu kadar uzun süre yönetti? Putin'in gücünü anlamak için K G B geçmişine bakmak gerekiyor. O bir istihbaratçıydı ve politikaya girdiğinde öğrendiği en önemli kuralı uyguladı. Güç kazan, asla bırakma. Önce medya üzerindeki kontrolü ele geçirdi. Rus televizyonları ve gazeteleri tamamen Kremlin'in sesi haline getirdi. Sonra oligarkları saf dışı bıraktı. Ona sadık olmayan iş insanlarını ya sürgüne yolladı ya da hapse attı. Yetmedi. Anayasa değişikliğine gitti ve başkanlık sürelerini kendine göre ayarladı. Bir adam için özel olarak yazılmış bir anayasa. İşte tam da bir güç simgesi. Muhalefet mi? Artık o da yok. Putin karşıtı liderler birer birer ortadan kaldırıldı. Zehirlenenler, hapsedilenler ve kaybolanlar. Bunlardan en bilinen örneklerden biri Alexei Navalny. Putin'e karşı en güçlü muhalif figürdü ama ne oldu? Önce zehirlendi, sonra tutuklandı. Ardındansa şüpheli bir şekilde öldü. Daha önce de Boris Nemtsov, Kremlin'in önünde suikaste uğradı. Yani Putin'e karşı gelenlerin sonu belli. Putin ülkeyi sadece baskıyla yönetmiyor. Rusya halkının milliyetçi duygularını da körüklüyor. Sürekli Büyük Rusya ideolojisini pompalıyor. Sovyetler Birliği'nin çöküşünü bir trajedi olarak anlatıyor. Halkı korkuyla yöneten ve savaşlarla dikkatleri başka yöne çeken bir lider. İşte modern Rusya'nın mutlak hükümdarı. Rusya'nın yakın tarihindeki en büyük siyasi ve askeri krizlerinden biri iki bin yirmi iki yılında başlayan Ukrayna Savaşı oldu. Kremlin bu operasyonun özel askeri harekat olduğunu söylese de dünya tarafından tam anlamıyla bir işgal olarak değerlendirildi. Amaç Ukrayna'nın NATO ve Batı'ya yaklaşmasını engellemek, Rusya'nın bölgedeki etkisini korumaktı. Ancak savaş beklenenden çok daha uzun sürdü ve hem Rusya hem de Ukrayna için büyük sonuçlar doğurdu. Moskova savaşın kısa sürede biteceğini düşünüyordu. Ancak Ukrayna'nın sert direnişi ve Batı'nın sağladığı askeri destek savaşın uzamasına neden oldu. Ukrayna ordusu modern silahlarla donatıldı ve büyük şehirler için yoğun çatışmalar yaşandı. Bunun sonucunda savaş sadece cephe hattında değil, ekonomik ve diplomatik alanlarda da büyük yankı uyandırdı.
Rusya, uluslararası yaptırımlarla karşı karşıya kaldı. Batılı ülkeler Rus ekonomisini hedef alan sert yaptırımlar uyguladı. Birçok uluslararası şirket Rusya'dan çekildi ve finansal sistem büyük ölçüde etkilendi. Bu durum halkın günlük yaşamına da yansıdı. Fiyatlar yükseldi, ruble dalgalandı ve işsizlik arttı. Ancak Kremlin yaptırımlara karşı çeşitli ekonomik önlemler alarak bu süreci yönetmeye çalıştı. Öte yandan savaşın Rus toplumu üzerindeki etkisi büyük oldu. Askeri seferberlik ilan edilmesiyle birçok genç zorunlu olarak savaşa gönderildi. Bu durum toplumda büyük bir bölünmeye yol açtı. Kimileri savaşın gerekli olduğunu savunurken, kimileri de bunun büyük bir hata olduğunu düşünüyor. Özellikle bağımsız medya kuruluşlarının kapanmasıyla birlikte halkın çoğu resmi devlet kanallarından bilgi alıyor ve alternatif görüşlere erişmekte zorlanıyor. Savaşın geleceği belirsiz. Taraflar zaman zaman müzakere masasına otursa da kalıcı bir çözüm henüz sağlanamadı. Bu süreç Rusya'nın uluslararası arenadaki konumunu ciddi şekilde etkiledi. Pek çok ülke Moskova ile ilişkilerini gözden geçirdi. Rusya küresel siyasette giderek daha yalnız bir aktör haline geldi. Ancak Kremlin, Batı'nın baskılarına rağmen direnmeye devam ediyor. Sonuç olarak Ukrayna Savaşı Rusya için büyük bir dönüm noktası oldu. Ekonomik, siyasi ve toplumsal sonuçları uzun yıllar hissedilecek gibi görünüyor. Savaşın ne zaman ve nasıl biteceği belirsiz olsa da kesin olan bir şey var. Bu çatışma Rusya'nın iç ve dış politikasını kökten değiştirdi. Böylece Rusya'nın karanlık yüzüne yaptığımız bu yolculuğu tamamlıyoruz. Bu tablo hakkında ne düşünüyorsunuz? Şaşırdınız mı yoksa zaten bir fikriniz var mıydı? Düşüncelerinizi paylaşın ve bu videomuzu ünlü yerlerin ardındaki gizli gerçekleri keşfetmekten hoşlanan herkese iletin. Takip ettiğiniz için teşekkür ederiz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.